Ölmüyorsun. Sadece ölüyor gibi hissediyorsun. Toksinim ciğerlerini doldurarak seni en büyük korkularında boğuyor. Ne görüyorsun? Korku tarafından yutulmuş bir şehir. En güvendiklerinin sana ihanet etmesi. En karanlık sırrının açığa çıkması. Zihnini parçalara ayırırken Gotham izleyecek. O maskeyi yüzünden kesip alacağım. Ve tüm dünya gözlerindeki korkuyu görecek. O zaman onlar da anlayacak. Ortada bir kurtarıcı yok. Artık umut yok. Artık Batman yok. Daha kaç kemik kıracaksın? Adalet dediğin davanda daha kaç hayatı mahvedeceksin? Sen korktuğun her şeyin ürünüsün. Şiddet, karanlık, çaresizlik. Geri kalan şey artık senin değerli Gotham'ını unutulmaya sürüklememi izlemen.